Ya biz seni takip ediyoruz da sen tam olarak ne yapıyorsun yani? Hayırdır? Diyorsanız eğer şimdi size kendi kanalımı ya da sayfamı artık ne derseniz onu biraz açıklamak istiyorum. Öncelikle benim sayfamı 1 milyoncuda geziyormuşsunuz gibi düşünebilirsiniz. Eğer 1 milyoncuda gezmeyi seviyorsanız bence benim sayfamda olmayı da seveceksiniz. Ben internetim kötü olmasına rağmen yayıncı olmaya çalışan bir insanım. Aynı zamanda bir sürü koleksiyon yapıyorum ve paramı boş şeylere harcamayı çok seviyorum. Aynı zamanda el işi örneklerim de var. El işi de yapıyorum. Beceremiyor olsam da ki genelde çoğu şeyi beceremiyorum. Aslında tam olarak ne yaptığımı ben de bilmiyorum. Benim içeriklerim eğlenmek üzerine. Yani ben eğlendiğim her şeyi paylaşıyorum kısacası. Belli bir içerik şeyim yok. Oyunda oynarım. Hani kadar <laughs> onu da biraz beceremesem de. Oyunda oynarım, el işi de yaparım. Giderim paramı saçma sapan şeylere harcarım. Sonra param olmadığı için yayın açamam. Ben böyle biriyim. Gerçekten çok sıcak. Hava çok sıcak diye odama havuz kurarım. Onun da videosunu çekerim. Kısacası ben her şeyi yapıyorum. Gerçekten her şeyi yapmaya çalışıyorum. Çünkü neyle eğleniyorsam, neyden mutluysam onu yapıyorum. Mesela param olursa eğer çok güzel içerik planlarım var. Böyle bir pazarlarına gitmek, gezmek falan. Bir sürü aklımda plan var. Bunlar için param yok ama halledeceğim. Halledeceğim. Yani anlayacağınız üzere belirli bir içeriğe sahip değilim. Çok yönlüyüm diyebiliriz. Bazen hayatıma dair saçma sapan şeyler paylaşmayı da çok severim. Şu klişeden de bir kurtulalım. Sizi ailem olarak görmüyorum. Sizi arkadaşlarım olarak görüyorum. Ve ben arkadaşlarımla eğlenmeyi çok severim. Şu anda 14.600 takipçim var. Ben 1000 takipçideyken de, 2000 takipçideyken de, 10.000'e ulaştığımda da hep bu doğrultuda ilerledim. Birlikte her şeyi yapabildiğimiz bir kanal, bir sayfa olarak düşünebilirsiniz beni. Hava o kadar sıcak gibi orada. Videonun başında saçım ıslaktı yani. Neyse, ben anlatacağımı anlattığımı düşünüyorum. Eğer ilginizi çektiyse, beni takip etmek isterseniz bir takibinizi alırım. Ben tamamen birlikte eğlenmeye devam etmemizi istiyorum. Görüşürüz.